Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın yepyeni görüntülerinden hazırladığım yeni bir video ile daha yine sizlerle beraberim. Başarılı oyuncumuzun kuaförden paylaştığı en güzel görüntüleri, en özel kareleri sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.